Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Ee, tam çekime başlayacağımız sırada elektrikler kesildi. <laughs> Biz de <laughs> yarım bırakmak istemedik. Devam edelim dedik yani. Ee, eskiden elektrik mi vardı diyeceğim. Yani
Aynen, elektrik mi vardı?
yani eski böyle atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz zamanında yani mum ışığında dururlarmış yani. Kandillerle pardon.
Kandil, evet.
Kandil, kandillerle.
Gaz lambasıyla çok ders yaptığımı bilirim ya. Hani elektrik kesilirdi.
Ee, zam,
Hani şey olurdu, kesilirdi. Gaz lambası yapıyorduk. Ama tabii bizden daha önceleri daha da hiç hani şey sürekli.
tabii canım hep kan, hep şey kullanmışlar yani kandil, kandil kullanmışlar. Kandil yağı işte kandil gazı falan.
Hı hı.
Böyle yani bir şey oldu, en, enteresan bir şey oldu şimdi. Yani dedik ki yani şey yapmayalım. Ee, kesmeyelim dedik, devam edelim.
Kesmeyelim değil yani, çekmeyelim değil yani. Ha.
Çekmeyelim falan diye düşündük yani elektrikler gidince bir anda. İşte iş güç koşturuyoruz.
Aynen.
Öyle. Ee,
Şeyde işte e, ne o? Hmm, ne diyeceğimi unuttum değil mi? <laughs>
<laughs> şey e, aklıma gelmişken buradan da e, arıyoruz sürekli konuşuyoruz da Ecrin'e de geçmiş olsun. Biraz rahatsızlanmış herhalde, grip olmuş Ecrin'de. Ona da buradan sevgilerimizi iletelim.
Aynen. Dedim ya işte elektrik kesildiği zaman ne yapardık?
Ee,
Hadi bakalım büyükler bize şey anlatırdı. Böyle eskilerden anlatırdı.
hikayeler anlatırlardı.
Hikaye anlatırdı. Ondan sonra bilmece oynardık.
Masallar falan. Evet, bilmeceler oynanırdı yani. Mesela şey yapılırdı.
Ee, şey hmm, eski fıkra anlatılırdı.
Oyunlar vardı böyle yani. E, hikaye, fıkra onlar yani.
Hikaye anlatılırdı. Gerçek olanlar da anlatılırdı.
Tabii gerçek yaşanmış şeyler. Şimdi daha insan bir yok öyle bir hikaye falan gelmiyor şu anda.
Var mı gelin aklına bir şey?
Yani e, başla bakalım.
Ben başlayayım mı? Evvel zaman içinde, <laughs> kalbur zaman içinde, develer tellenirken, sinekler berber iken.
<laughs> Bir var. E, e, e.
Gelmedi aklıma da başlangıç yapayım.
Şimdi
<laughs> Bakarsınız gelir aklımıza bir şeyler.
<laughs> yani e, şey hani eskilerden yani böyle hani dedem özellikle Bekir dedem. Bekir Bey Allah rahmet eylesin.
Hı. Amin.
Onun çok böyle şeyleri vardır, anlatırdı böyle. Yani o bayağı bir şey yapar. Dün de işte teyzeme gittik, Fikriye teyzeme.
Aynen.
Evet, Behrinlerle buluşup beraber öyle bir gittiydik.
Bayağı bir muhabbet.
Aha, bayağı güzeldi yani böyle eskilerde konuşunca orada öyle bir. Şimdi şey yapmadık orada yani teyzem biraz şey, evet e, evet Bursa özellikle Bursa'yı teyzem belki de hani gideceğim falan diyor Nisan Mayıs gibi havalar ısınınca aha, bu şehir gideceğim falan dedi ama bakarsın belli de olmaz yani.
Aynen aynen. Bursa'yı konuştuk biraz. Nisan'dan sonra şey havalar ısınınca diyor.
Hadi biz gideceğiz derken teyzemizi alıp gideriz yani.
Hadi kalk gidelim.
Yok gel gitmem diyor.
O tek başına gitmem diyor.
Bu artı soğukta gitmem diyor. Kışı şey yazı yazı beklem Nisan'dan sonra diyor. Yaz diyor bu soğukta gidemem hiçbir yere diyor.
İnşallah, inşallah.
Yani canım şimdi herkes yaşlı insan daha çok üşür.
Ya eskiden nasıl olur vakit geçeceğim? Şöyle bak bir kere şöyle elektrik kesildi.
Sabah namazıyla kalkıyorsun güneş doğduğu zaman.
He.
Güneş battıktan sonra yemeğini yiyorsun, vurup kafayı yatıyorsun.
İşte eskiden o şekilde.
Neden? Sabah erken kalkmasının sebebi erken yatıyorsun, erken kalkıyorsun.
Ya, ya orası öyle.
Böyle on bir, on ikiye bire kadar yatarsan sabah kalkmazsın, öğlene kadar yatarsın.
Hayır tamam. Ya işte bak işte elektrik kesildi Ege. Va ben dışarı çıksam mı?
Ya evde yapacak bir şey yok, ne yapacak?
Ne şimdi yani e, o zaman çocuklar yani gen- yani at dedelerimiz daha doğrusu şimdi hani alışmışlar şimdi bizimki elektriksiz alışamazlar yani. Bak elektrik gideli on dakika oldu olmadı.
Kesinlikle. Ya onu bırak, internetsiz yapamıyorlar.
Aynen internetsiz yapamıyorlar yani.
İnternetsiz yapamıyorlar. Yani zor.
Enteresan bir şey ya.
Doyumsuz. Şimdiki gençler doyumsuz.
Ya bizler de mesela elektrik tamam yok bilmiyorlar.
Yoku bilmiyorlar.
Mesela bak biz de o kadar bağımlı olmuşuz ki elektriğe ya bir şeye.
Yani.
Yani şimdi bak kapandım biz de hani bir afalladık ettik yani.
Yani şey ya televizyon olmayınca insan rahatsız oluyor. Şu anda internet rahatsız. Yani kimse hani internetsiz bir gün kimsenin geçirebileceğini zannetmiyorum. Önceden ne yapıyorduk bilmiyorum. Bu tuşlu telefonlar falan varken internet mi vardı?
Değil mi?
Yoktu.
Yok sonra internet kafeler açıldı işte internet kafeye takılmaya başladık. E ondan sonra herkesin evine internet girdi zaten.
Messenger vardı.
Yani Messenger vardı evet.
<laughs> Messenger vardı.
Ondan sonra herkesin evine internet gelince e,
İnternet kafeye giderdik. Mesaj var mı diye oraya gider bakardık.
tabii canım oradan bakılır, bakardık yani.
Yani gidip gidersen bakıyordun. Gidemezsen bakamıyordun, görmüyordun onu.
Ya bak ya ben ne yapıyorum mesela şöyle yapıyordum ben bazen. E, otelde çalışırken sabah çıkıyordum işten. E, internet kafeye uğruyordum işte. Bakışıklarıma bakıyordum. Uykum tabii kaçıyor sabah kadar çalışıyorum. Sonra uyku kaçıyor açıyordum orada bir film izliyordum yani. İnternet kafede. Yani o kadar şeydik yani ya. Şimdi herkesin evine girdi internet. Ve bırak evi cep telefonlarında da var yani.
Ya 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 telefonlar zaten şey gibi ya, televizyon, bilgisayar gibi artık şeyler, telefonlar.
Aynen. Yani dünya cebinde yani. Bütün dünya
Ama kullanabilmek önemli ya. Bizim nesilimiz düzgün kullanmıyor interneti.
yok.
Benim zamanımda ben okurken benim internetim olacaktı var ya.
Ya işte o zaman yoktu yani. Ya bırak bilgisi hani
Vallahi internet olacaktı. Ya biz kütüphane dersimiz olurdu, araştıracağız. Evde neyi de araştıracaksın? Elindekiler ne o? Meydan Larousse.
Meydan Larousse'lar vardı.
Ee, ne vardı bir de?
Bir de kırmızı bir kaplı bar vardı, bir kitap vardı.
Kırmızı la, ne Rus ne bir şey, değişik bir şeydi ya.
Aynen.
Kütüphaneye gidilirdi.
Kütüphaneye giderdik, yazı yazardık. Yazı yaz babam yaz, yaz babam yaz.
Yani fotokopiye çek.
Fotokopi çekip paramız yetmezdi. Dönüş için para lazım.
Aynen.
Kalan parayı giderdik bir iki sayfa çekerdik. Bir iki sayfa çektirsek bize kâr derdik.
Kâr, aynen kârdı.
Yemin ediyorum var ya. Şimdiki çocuklar ya ders yapıyor, internet var elinde. E ben bu dersi bulamadım. Ya nasıl bulamazsın ya? Elinde internet var senin.
Aynen araştırıyor yani araştır araştırmıyorlar ya.
Aynen. Araştırmıyorlar gibi ama başka bir şey oldu mu oyunla ilgili olsun ya da başka bir şeyle olsun kendileri için araştırıyorlar.
Ama bak şöyle bir şey vardı eskiden. Ha, onu yapıyorlar ya. Ha şimdi bir de yani araştırıyor. Mesela hemen bakıyor, buluyor sayfayı. Çıktı alıyor, hocasına götürüp veriyor.
Okumuyor bile.
Okumuyor yani. Direkt çıktı alıyor.
Okumuyor bile.
Ama eskiden öyle miydi? Yazarken böyle onu ezberliyordum zaten.
<laughs> Benim şeydeyken, lisedeyken arkadaşlar kopya hazırlıyorlar. Ee, hazırlıyorlar ama hazırlarken onu ezberliyorlar.
Evet.
Kopyaya gerek bile kalmıyor. Ya hiç gerek yok.
Onu ben evet.
Sen onu çalışsan niye uğraşıyorsun ki onu? Hani ne o? Alengirli malengirli bir şeyler yapıyorlar, ediyorlar.
Ben yaptım o alengirli bir şey yaptım öyle. Saat saati bozduydum ben.
Ne yaptın?
Saati böyle çevirdikçe böyle kopya sayfası gidiyordu böyle saatte. Onu yaptıydım. Yakalandım ama. Hoca yakaladı. Sonra tekrar beni sınava soktu. Onu yazarken ezberlemişim biliyor musun?
Ya işte diyorum ya onu o yapasaya kadar
O kopya yazarken ezberlemiş. Ama o okulda şey böyle tebrik etti müdür falan beni.
<laughs> plaket verselerdi.
Yani, yani o saati bozup da yani böyle çevir böyle çevirdim böyle sayfa böyle öbür tarafa dolanıyor. Bir tarafa çevirip bir tarafa dolanıyordu. Ama bir camı da büyüteç, bu eski büyüteçler var ya böyle çocukken oynadığımız.
Hı hı.
Onu kestim yapıştırdıydım. Hem o kadar emek harcadım ki müdür dedi ki tebrik ediyorum seni dedi yani.
Ya affedersiniz kızlar bacaklarına mı yazmıyordu? Ondan sonra sıranın üstüne yazıyorlar. Sıranın üstüne bir tane küçük bir şey yazıyor. Üstüne silgi koyuyor. Onu bir şey yapıyor. Kalem tıraş koyuyor. Onun üstüne kalem kutu koyuyor. Bilmem ne koyuyor. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ay neler yapıyorlardı ya.
Neyse. Abi,
Bir gün bizim arkadaşlar kopya çekecekler. Ön tarafımızda oturuyorlar. Biz en önde oturuyoruz. İkinci sırada biz oturuyoruz. Arkadaşlar kopya hazırlayacaklar. Analitik geometri dersi. Aldı mı bunları bir korku. Sen bizim önümüze at, kopya çekmeyecek biz. Ben ne olduğunu anlamadım.
ee.
Ben böyle kaldım zaten. Sağa bakıyorum yok, sola bakıyorum yok.
<laughs>
<laughs> Arkadaş oradan aldı. Direkt eteğin arasına. Ama ben nasıl oldum biliyor musun? Elim ayağım titredi. Hani yapmadığım bir şey o kendi hazırlıyor. Ondan sonra panikliyor. Ondan sonra arka tarafa atıyor. Ya niye benim önüme atıyorsun sen?
İşte.
Yakalansak suçluysa çekeceksen çekmeyeceksen de.
Aynen öyle.
Neler yapıyorlar ya.
Bu elektrik biraz geç gelir.
Yani
Bugünlük böyle kısa bir şey mi yap olsun?
Olur.
Yani kısa öyle bir şey yapalım. Yani elektrik gelirse devam hani yine çekeriz yani. Şimdi bunun da şarjı da biter.
Telefonum şarjı biterse şarj bitti bir de sıkıntı.
Aynen. Şimdi o zaman bir şey yapalım. Elektrik geldiği zaman devam ederiz.
Gene biz kapanışımızı yapalım.
Yapalım.
Yani büyük ihtimal.
Aynen.
Sürçülisan ettik. Affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.